Tarsus Gezi Rehberi aboneleri merhabalar. Şu anda Tarsus'ta Keleşoğlu baklavanın önündeyiz. Burası 1974'ten beri Tarsus'a hizmet yapan bir baklava kültürünün oluştuğu bir yer. Keleşoğlu baklavaların dükkanı Hükümet Konağı'nın karşısında Seyyar Kitap Kırtasiye'nin yanında yer alıyor. Şu anda mekanımıza giriyoruz. Yücel Ustam merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor ustam?
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sizinle birazdan Yücel Ustam kenarda konuşmamızı yapacağız. Tarsus'ta baklava kültürü ve baklavanın geçmişten günümüze tarihiyle ilgili sizden bilgi almaya geldik.
İnşallah da. Evet. Hay hay, tabii ki.
Evet, şu anda Tarsus'ta Yücel Keleşoğlu'nun mekanındayız. Tarsus'ta baklava kültürü oldukça eski bir kültür. Ben şöyle bir iş yapmak istiyorum. 17 Mart 1923'te Atatürk Tarsus'a geldiğinde şelalede Atatürk'e iki şey ikram edilmiş. Hatta bu fotoğraflarla da kanıtlamış bir olay. Çünkü şelalede Atatürk eşi Latife Hanım'la otururken önüne gelen tabağın birisinde Tarsus baklavası, bardakta da ayran vardı. Ve Atatürk o zaman Tarsus baklavasını tatmıştı ve burada Tarsus'un kültürü orada Atatürk'e anlatılmak istemişti. Yani şunu demek istiyorum. 1923'te Tarsus'ta bir baklava kültürü var ve Tarsus'un bir baklavası varmış. Ben bunu aslında Yücel Usta'ma sormak istiyorum. Yücel Usta, bize bunu anlatır mısınız Tarsus geçmişten günümüzde?
Doğru. Tabii ki. Tabii ki. Önce Keleşoğlu'nun da şeyinden bahsedeyim. 1974 bizim kurumsal kuruluş tarihimiz. Fakat tabii ki ustalık şeyimiz daha eski olduğu için kurumsal olarak 1974'te dükkanımızı kurduk. Fakat baklava kültürü esas bizden çok önce ustalarımız vardı Tarsus'ta. Biz onlardan öğrendik, bugünlere getirdik. Onların Tarsus baklavası dediğimiz hani cevizli baklavamız daha çok ön plana çıkar. Yine tereyağlı, cevizli.
Evet. O dönem Antep fıstığı olayı yoktu sanırım.
Antep fıstığı yoktu. Daha çok evet sadece ceviz kullanılıyordu.
Sadece
Ve buradan Beydermen'den herkes yolculuk yaparken veya tren garından herkes yolculuk yaparken kesinlikle baklava götürürlerdi bir yere. Askere olsun, gezmeler olsun buradan kilolarca baklava giderdi.
şu anda Cezeri'nin götürülüşü gibi o zamanlar baklava götürülüyor diyorsunuz yani.
Aynen öyle. Aynen baklava götürürdü. Ben o şeyleri, o Beydermen'deki satış anlarını hatırlıyorum. Ve hatta onun kutuları çok özeldi. Kalın ve kalıplı kutulardı. Onda dayanıklılığı da fazlaydı. Bugünkü baklavalardan daha dayanıklıydı. Neden? Bugünkü baklavalar gibi içerisinde onun kaymak yoktu. Sade bir ceviz ve baklava koyarlardı. Hamurunu yaparlardı. Baklavayı güzel yapardı tereyağıyla beraber. Kutulara koyarlardı. Günlerce yolculukla yapsalar hiçbir şey olmadan baklava aynı lezzetiyle devam ederdi. Fakat Antep kültürüyle yapılan baklavalarda ki bugünkü baklava çeşidimiz Bizimki bir de sentez sayılır. Yani hem baklava, Tarsus baklavası, bir cevizli de kaymaklı yapıyoruz ki eski günlerin şeyi olsun. Öbür arkadaşlar da yapıyor tabii ki ama kaymaklıyı çok az arkadaş yapıyor. Bunun geleneğini sürmek istiyoruz biz. Neden? Kaymağımız da tamamıyla doğaldır. Neden? Süt ve irmik kullanıyoruz. Başka hiçbir şey yok içerisinde kaymakta.
Evet.
Baklava içerisinde kullandığımız kaymak da yine aynı. Süt ve irmikten yapılmış. Kesinlikle glikoz girmez bizim baklavalarımıza. Antep fıstığı kullanıyoruz her baklavacı gibi, iyi baklavacılar gibi. Hiçbir aklına, o milletin aklına gelen o kötü şeyleri iyi bir baklavacının kullanması mümkün değil zaten.
Ya biz bu işi hakkıyla yapıyoruz diyorsunuz.
Biz hakkıyla yapıyoruz çünkü bizim eski ustalardan aldığımız terbiye bunu gösteriyor zaten.
Eski usta demişken bir Yusuf Usta diye bir usta duydum ben.
Aynen tabii ki. Buranın Tarsus'un en eski ustalarından Yusuf ustamız vardı, Allah rahmet eylesin. Biz onun çocuklarından Rasim Usta'dan öğrendik bu mesleği, abilerimin.
Evet.
Diğer abim de yine kesmenler çok meşhur baklavacılardı o zaman. Şimdi başka işlerden iştigal ediyorlar çocukları. Ama onlar, bir abim de orada yetişmişti. Biz o kültürden yetiştik. Yani eski Tarsus baklava kültüründe. Daha sonra bu yeni çeşit baklavalar oluşmaya başladı. Hem açma tekniğinde hem içine kaymak koyma kültüründe yeni değişimler oldu. Baklavaya daha bir lezzet kattı ama dayanıklılığı daha azaldı.
Evet.
Eskisi kadar şu anda eğer katkı maddesi kullanmıyorsanız yani 3-4 günü geçmemesi lazım bu baklavanın. 4-5 gün diyorsunuz. Ondan sonra dayanır ama aynı lezzeti vermesi mümkün değil. Onu söylüyoruz her zaman.
Evet.
Müşterimize biz kendimiz de söylüyoruz. Kutunun arkasına da yazarız yani. Baklava belki öyle bozulmuyor ama o lezzeti, ilk lezzetini bulamaz. Onun için yani bir haftayı geçirmemeye çalışacaksınız bu tür baklavalarda. Kaymaklı baklavayı hatta onun kadar bile ben gün vermiyorum. 3 gün, 4 gün. Yani onun için uzaklara gidenlere çok böyle baklava, kaymaklı baklava tavsiye etmeyiz yani.
Evet.
Evet.
Ben de şunu söylemek istiyorum kanalımın izleyicilerine.
Buyurun.
Tarsus baklavası buraya ilk defa 1800'lerde Araplar tarafından getirilmiş değil mi?
Aynen, evet.
Halep'ten gelen Arap göçmenler buraya pamuk işini yapmak için gelen Arap göçmenler tarafından getirilmiş bir yiyecek kültürü.
Halep'ten gelenlerden
Zaten Tarsus mutfağı daha çok Arapların elinde, Arap kültürünün elinde. Yani humusa bakarsak.
yemeklerimiz ona etkilenmiştir. Yani hem yemeklerimiz hem tatlılarımızın Arap kültüründen etkilenmemesi mümkün değildir.
Evet.
Tarsus zaten Doğu ile Batı'nın arasında bir geçiş köprüsüdür daha çok.
Evet.
Hani bir Urfa'dan, Antep'ten gelenin yolu Adana, Adana'dan Tarsus, Tarsus'tan da artık Batı'ya ya da Kuzey'e yolu mutlaka çıkar. Onun için Tarsus'ta mutlaka oraları ve Tarsus'un o kültürü çok önemlidir. Yemek kültüründe çeşitliliğin sebebi de budur zaten. O diğer şehirlerdeki kültürlerin hepsini almışlardır. Ve en lezzetli şekilde de yapmışlardır burada şeylerini. Hem tatlılarını olsun hem kebaplarını olsun. Bizim humusumuz çok meşhurdur. Mesela humusumuz mezeden ziyade bir yemektir bizim burada. Mesela onu tabii ki öbür ustalarım açıklasın ama hani ben gastronomiyle de ilgilendiğim için söylüyorum.
Evet, Tarsus'ta ana yemek olarak kabul ediliyor. Evet.
Humus bizim burada özel bir yemektir. Onun için Tatlılarımız da şöyle diyeyim, bizim buraya mahsus yine şeylerimiz var. Karakuş gibi yani kendimizin buralarda yaptığı kızartma tatlılarımız var.
Evet.
Ama buranın esas özü baklavadır. Cevizli baklavadır aslında.
Evet. Yani Antep'te baklava kültürü yokken, Antep'te baklava ünlü değilken Türkiye çapında, Tarsus'ta bundan yıllar önce baklava çok ünlüymüş.
Yokken, evet,
Şu ankinden daha ünlüymüş. Yani Tarsus'a gelen insanlar buradan giderken şimdi nasıl cezeri götürüyorlarsa o zaman da buradan baklava götürüyorlarmış.
evet,
Hatta Antep'ten bile gelip burada baklava, buradan baklava alındığı söyleniyor, ben duydum.
aynen, evet. Tabii bunun bir sebebi de şu, bizim avantajımız, Tarsus'un avantajı, Amerikan Koleji gibi bir okulun olması.
Evet.
Çünkü Türkiye'nin her yerinden gelen insanlar orada okuyorlar. Giderken de baklavalarını götürüyorlar. Hala eski öğrencileri geldiğinde mutlaka o baklavalardan bahseden öğrenciler vardır. Yani o Beylermen'de kullanılan baklavaları söyleyen insanlarla da karşılaştım. Onun için bizim baklava kültürünün, yemek kültürümüzün öbür şehirlere yayılmasında bence Amerikan Koleji'nin de çok etkisi oldu.
Evet.
Çünkü aynı bir üniversite şeyindedir, şeklindedir Amerikan Koleji biliyorsunuz. Onun çok büyük etkileri oldu. Tarsus'taki kültürün, yemek kültürünün, gastronomi kültürünün bütün dünyaya hatta yayılmasında bence çok büyük etkendir.
Evet. Bir olay daha var. Tarsus'ta sokaklarda çok sayıda seyyar baklavacı tabelaları görüyoruz. Belki de bu o dönemden kalan bir araçlar. Yani baklava çok tüketildiği için artık yani sokaklarda, tablalarda bile baklava satılan bir şehir Tarsus.
Evet,
Türkiye'de bildiğim kadarıyla başka böyle bir şehir yok. Yani dışarıda sokaklarda, tablalarda bile baklavanın satıldığı ben başka bir şehir görmedim.
evet.
Burası da işte baklavayı gerçekten hakkıyla yapan, eskiden beri o usulde yapan bir yer.
Aynen. Baklavanın kültürünü yaşatan.
Bir de eski Tarsus baklavalarının yapıldığı tepsiler konusunda bilgi almak istiyorum ben. O tepsiler yine böyle değil değil mi herhalde?
Aynen. O bakır tepsilerde, büyük bakır tepsilerde bunlardan daha çok alırlardı. Ve şeyleri pişirimde tabii ki daha iyi olurdu. Fakat bugünkü şartlarda bakır tepsi kullanmamız hemen hemen imkansız yani.
Evet.
Onun için hemen herkes şeye döndü, alüminyum tepsiye döndü.
Daha pratik, daha kolay olduğu için.
Mecburen. Daha pratik, daha kolaydı.
Evet. Günümüz koşullarında.
Hani belki o lezzetleri yakalayamıyoruz. Eski lezzetleri de yakalamamız zaten imkansız. Ben bütün müşterilerime de açıkça söylüyorum. Hani eski etleri nasıl bulamıyorsanız eski sade yağlarda bulmamız biraz zor. Yani öyle benim yağım şöyle harika deyip de getiren insanlardan bile insan şöyle bir şey yapıyor.
Evet.
Bu karışık mı şey? Benim çünkü laboratuvarım yok. Benim tek laboratuvarım damağım. Yani ben onu aldığım zaman onun nasıl bir yağ olduğunu ben bilirim.
Evet.
Ama her müşterinin bilecek diye bir kaidesi yok. Ama eski yağlar bence yok. Eski fıstıklar bence yok. Ama ona rağmen de yine ben iddia ediyorum. Ben kendi adıma söylüyorum. En sağlıklısını yapmaya çalışıyorum. En önemlisi glikoz kullanmıyoruz. Bundan eminiz.
Evet, o çok önemli.
Ondan eminiz zaten. Hiç şeyimiz yok. Glikoz kullanmamak benim için en büyük şey zaten. Öbürlerine Diğer baklavacıların hepsi kullanıyor. Hani bu aralar çok da şeydir, revaçtadır. Hani bize de gelip utana sıkıla söylüyor, bezelye var mı filan gibisinden hani laf atmalar oluyor.
Evet.
Tabii ki bunun müşteri artık bir de eski müşteriden daha bilinçli müşteriler var. Hakkını arayan, soran, soruşturan, sorgulayan bir müşteri tipi var ki bu çok güzel bir şey.
Tabii ki.
Yani gastronomi açısından, sağlık bakımından gerçekten zor. Ben de onlara hani şaka yolunda diyorum, yani hiç olmazsa bezelye kullanmış adam kimyevi bir şey kullanmamış, <laughs> kimyevi katkılar kullanmamış ki onun zehirini hiç olmazsa almıyorsun. Tamam yani ayıplı mal mı? Ayıplı mal. Hileli mi? Hileli.
Evet.
Ama hiç olmazsa kimyevi şeylerden daha az. Yani, tabii ki yani yapmak çok ayıp. Ama ben bunu hem şakayla karışık söylüyorum ama doğru olan da bu. Yapılmıyor mu? Yapılıyor. İçine bazı şeyler katıyor ama burada söylemek de çok hoş bir şey değil.
Evet.
Öbürlerini zan altında bırakmak, hani öbür meslektaşlarımın asla böyle bir şeyi. Çünkü bu emek sarf edilen bir şey. Gerçekten zorlu bir şey.
50 yıllık bir tecrübe var değil mi hocam?
50 yıllık. Tam 50 yıl.
50 yıllık bir tecrübe var.
Evet.
Evet.
50 yıl.
Sevgili kanal abonelerim, şimdi Tarsus'ta meşhur olan çok şey var. Ben bunu zaman zaman paylaşıyorum ama Tarsus'un baklavası olduğunu, Tarsus'un baklavasının meşhur olduğunu herhalde bu şehirde yaşayan çoğu insan bilmiyor. Bence bunu herkesin bilmesi lazım. Bu bizim geleneğimiz, bir kültürümüz. Yani Türkiye'de baklavanın ilk meşhur olduğu yer Tarsus'tur. Antep arkadaşlarımız aramasınlar ama Antep daha sonradan Antep fıstığını süsleyerek bunu ön plana çıkarmış.
Evet. Aynen, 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 aynen.
Pazarlamayı çok iyi yapmışlar. Bunu becermişler.
Evet.
Ama Tarsus baklavası oldukça eski ve eskiden yani bilinen, buradan götürülen bir Tarsus kültürüymüş. Bunda 50 yıldan beri Yücel Ustam yapıyor. Bu geleneği devam ettiriyor.
Tabii abilerimle beraber yaptık. Onun da hakkını inkar etmemek lazım. İki abimle beraber yaptık bu işleri. O abilerim gerçek ustalardı yani ve bu ekolü Tarsus'a getiren 2-3 ustadan biridir benim büyük abim.
Evet.
Bu da çok önemli getirenlerden. Çünkü daha önce gerçek o Tarsus baklavasıydı. Ha öyle kalsaydı daha mı iyiydi? Bugünkü şartlarda o baklava olsaydı belki bu kadar artık revaçta olmayabilirdi. Çünkü Gaziantep şu anda gerçekten ön planda. Çünkü çeşmenin başını onlar tutmuş. Hem fıstıklı hem yağda orada başlar.
Evet.
Biz hepimiz yani tedarikçi olarak oradan tedarik ediyoruz zaten. Ama çeşmenin başındakiler onlar. İşin doğru.
Yağ o taraftan gidiyor, evet.
Tabi Urfa'dan geliyor. Urfa, Antep şeyinde, ekserinde hepsini bunu görürsünüz. Yani onların da hakkını yememek lazım. Gerçekten iyi ustalar Antepliler.
Mutlaka.
Fakat bizim de bu Tarsus'ta yeni nesil çok usta yetişmiyor artık. Yani zorlanıyor millet, daha şey oluyor ve artık makinelaşmaya başladı. Yani gayet başarılı makineyle açımlar başladı. Yani eski ustalar biraz küçümser gibi bakıyorlar ama Çağın gerektirdiğine gerekiyorsa da yapılması lazım gelen, yani çok böyle fabrikasyona dönmeden gelenekleri modernleştirerek şekilde hepsini birden harmanlayarak yaparsanız bence hiçbir mahsuru yok.
Evet.
Çünkü belki elden açtığından daha da ince açabiliyor. Hani o atıyorum yine söylemeyeyim. Hani 5 mikronsa o makine sana 2 mikron diye şey yapabiliyor.
Evet.
Önemli olan bir şey daha var burada. Bizim baklavada kullandığımız. Biz mesela sert durum buğday unundan yapılmış un kullanıyoruz. Bu çok önemli. Şimdi normal un kullanan arkadaşlar da var. Kolay açım vardır. Fakat sert durum buğday unu dediğimiz, hani isim vermiyorum. İsim vermiyorum. Gaziantep'te bir kişi yapıyor ama bir tanesi çok ünlü. Unu çok kıymetli. O arkadaşların unla yaptığım baklavanın lezzeti tabii ki daha farklı oluyor.
Mutlaka bu şekilde un, yağ, şekerin önemi çok fazla.
Mutlaka. Bu tabii ki yani bir harmanlanmasıdır baklava zaten. Ustalık hepsi birleşecek ki sac ayağını tamamlayacak ve ortaya güzel bir mamul çıkacak. Benim nacizane fikrim bu yani. Evet.
Yücel Ustam teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Tarsus gastronomisine, kültürüne katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz.
Ustam bir de ben şeyi unuttum. Şu baklavaların türlerini bize tanıtır mısınız bilmeyenler için?
Evet. Tabii ki. Yine Tarsus'un hani hep diyoruz geleneksel yapıdaki baklavası cevizli baklava. Cevizli baklava diyoruz ama inanın cevizli baklavayı çok isteyen artık çok az kişi. Bizim kaymaklımız var. Spesiyalimiz artık. Yani onu günde bir veya iki tepsi yapıyoruz. Onun müşterisi özeldir. Onun haricinde çok öyle aman aman şey yapmıyorlar. Çeşit olarak onlara istemiyorlar. İşin doğrusu bu cevizli de insanlar artık şey yapmıyor. Bazen Antep baklava şeyine, fıstığına acayip bir görüntü itibariyle.
Görüntü itibariyle o daha bir gösteriş oluyor, evet.
Evet, yani tadı olarak da
Mesela şu tepsideki baklavaya ne olarak nitelendiriyoruz tip olarak?
biz ona havuç dilimli baklava diyoruz.
Havuç dilim diyoruz. Bu klasik baklava.
Evet. Klasik. Bunlar klasik kesim baklavalar.
Evet.
Bu kadayıfımız, tel kadayıfımız.
Evet.
Normalde bu yuvarlak tepsiye de kesilir. Yuvarlak olarak da kesilir.
Evet.
Güneş gibi.
Evet.
Öyle de bir görüntü verilebilir. Fakat biz artık kare tepsileri de kesiyoruz. Öyle kesimi daha da güzel şey yapıyor.
Bu kesimin peki doğduğu yer Tarsus diyebilir miyiz? Sanki ben bunu pek dışarıda görmedim bu kesimi.
Gaziantep'liler de kesiyor. Havuç dilim diye geçerler.
Kesiyorlar.
Tabii bu havuç dilim diye geçer zaten.
Evet.
Bu bildiğimiz tel kadayıfımız. İçi fıstıklı. Üstleri bunların fıstıklanacak fakat baklava biliyorsunuz yeni çıktı. Şu anda yeni çıktı.
Evet, yeni çıktığı için bu şekilde.
Biraz dinlenmesi lazım. Çekim içinde, <laughs> işin doğrusu çekim içinde koyduk buraya. Dinlenir dinlenmez bunları fıstıklayacağız. Daha da güzel bir görüntü, daha da bir lezzet olacak. Evet, yani bunlar, evet.
Ustam, tekrar çok teşekkür ediyoruz bilgiler için.
Rica ederim.
Çok sağ olun, iyi çalışmalar diliyoruz.
Ne demek? Siz sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Ben size teşekkür ediyorum Tarsus'un tanıtımında katkıda bulunduğunuz için. Tarsus'un yemek kültüründe, gastronomi kültüründe bir nebze, bir tuğla koyan herkese teşekkür etmek lazım. Çünkü hepimizin ekmek parası burada bu iş.
Çok sağ olun. Hep birlikte el ele başarıyoruz inşallah.
El ele baş başa inşallah. İnşallah.